Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bugün e, Diamond Tema'nın bir videosu üzerine konuşacağım. E, kendisi Peygamber Efendimiz'in Hazreti Ayşe ile altı yaşında evlendiğini söylüyor veya dokuz. Bakın bu e, yani kocaman bir yalan. Üstelik bunun yalan olduğuna dair alimlerimiz çıkmış, kitap yazmış veya videolarda konuşmuş, her dalda konuşmuş. Sanki bunları bilmiyormuş gibi almış karşısına birisini, diyor ki altı yaşında evlendi. Çocuk başka kaynaklar var diyor. Ben de başka kaynak bilmiyorum. Senin bilmemen bu sözü söylemene e, işaret eder mi ya? Ha, bir, bir de Sahih Buhari'de yazıyor. Tamam. Biz bir de şu konuyu da e, açıklamamız lazım. Buhari'de hadis diyoruz ama biz genellikle halk dilinde hadis peygamberlerin sözü gibi anlaşılır ve doğruluğu mutlakiyet gibi, tam mutlak olmasa da çünkü Kur'an gibi değil, e, anlaşılır. Fakat bu Hazreti Ayşe'nin sözüdür. Yani diyelim ki sen ben yok e, Hazreti Ayşe yanlış söyledi dersek e, günaha girmiş olmayız. Yani işi böyle kıvırabilirsin. Ama alimlerimiz ne yapmış? Demiş ki Hazreti Ayşe cahiliye döneminde doğmuştur ve nişanlanmıştır. Yani bizdeki deyimle beşik kertmesi yapmıştır diyor. Sonra Müslüman olunca Hazreti Ebubekir ailesi nişanı atmıştır. Detaylara girmeye gerek yok. Sonra bir de bu değil, bir sürü e, şeyler söylüyorlar alimlerimiz. Anlatıyor. Mesela Esma ile e, ablası kendi arasında on yaş olduğunu söylüyor. Bunun hesabını e, yapıyorlar. Çıktığı zaman yine Hazreti Ayşe'nin e, yaşının e, büyük olduğunu görürüz. Ha, şimdi burada bana diyebilirsin nasıl olur? Şimdi ben bunları anlatmaya kalksam video uzayacak. Maalesef halkımız öyle uzun videoları falan pek dinlemeye hevesli değil. Atlata atlata gideceği için sonra benim başıma geliyor anlatıyor. Ya diyorum ben bunu zaten videomda dinlediysen söylemiştim. Ha, adam Allah atlata atlata gittiği için e, duymuyor, anlamıyor. Ha, şimdi e, bu şekilde e, konuşuyorum. Siz bunları Esma ile Hazreti Ayşe'nin yaş farkını, ha, bir sürü alimlerimiz bunu anlattı. Ha, gidip de Diamond gibi e, fenomen olmuş bir adamın cahilane konuşması abes. Sadece Esma ile Ayşe'nin e, arasındaki e, yaş farkı da değil. Tebarani'de yazıyordu galiba. E, Ebu Bekir e, annesiyle cahiliye döneminde evli olup e, Oradaki Tabari'nin hadisinde, sözlerinde, tarihi kitaplarında yazdığına göre Hazreti Ayşe'nin cahiliye döneminde doğduğuna işaret ediyor. Yazıyor bu kitaplarda Tabari'nin. Bunu niye kabul etmiyorsun? Bu da şey var. Sadece o da değil. Sadece Hazreti Ayşe'nin yaşının büyük olduğuna dair el, elimizde başka deliller de var. Mesela yine Buhari'de e, şöyle ifade ediyor. Ben e, vahiy geldiğinde az buçuk hatırlar gibiyim. Yani olayları hissediyordum diyor. Ve diyor e, tabii büyü, gittikçe büyüyor. E, Peygamber Efendimiz bize gelirdi diyor. Babamla konuşur, akşamları e, gelir giderdi diyor. Ne zaman ki diyor işkenceler arttı. Yani Bilal-i Habeşi biliyorsunuz e, sırt üstü yatırdılar kızgın e, kumlara, e, göğsüne kayalar e, bindirdiler, işkenceler yapıldı, e, öldürdüler, kadını öldürdüler müşrikler. Ne zaman ki böyle e, şeyler başladı, işkenceler başladı, babam e, Habeşistan'a gitme, gitme, gitti diyor. Bu iki kere oluyor galiba. Sonra tabii geri dönüyor. Bazıları orada kalıyor. Bak bunları hatırlıyor Hazreti Ayşe. Buhari'de bu da var. Aynı altı yaşında dediğim gibi sen onu almıyorsun. Gidiyorsun bunu alıyorsun. <coughs> Ha burada ne çıkıyor biliyor musunuz? Demek ki e, eğer bunu hatırlıyorsa en azından dört yaşında beş yaşında olması lazım. sekiz sene sonra hicret oluyor. Mekke'den Medine'ye gidiyorlar. Koy önüne bir beş sene, sekiz sene, on üç sene. Ya on dörtler ona ne, ne altı yaş diyorsun. E peki bunu niye alimlerimiz şimdiye kadar anlatmamış? Müslümanlar bunu araştırmamış. Adamlar bas bas sosyal medyada Peygamber Efendimiz'e pedofili diyor. Sen sesini çıkartmıyorsun. Biz anlatıyoruz, konuşuyoruz ama e işte bunun için bir video yapayım dedim artık. Fakat Müslüman kardeşlerimiz durmuyor. Onlar da söylüyor. Ama ateistlerde öyle bir kin, öyle bir nefret var ki bunlar diyenler için diyorum, yoksa pamuk gibi güzel ateist insanlarımız da var. O ayrı bir konu. Ama bunu yapanlar, kullananlar için diyorum. Adam kin kusuyor ya. Yalan, yalan, yalan. Ya anlatıyoruz. Ha, Yaşar Nuri de anlattı, İhsan Şenocak da anlattı. Bir sürü alimler anlatıyor. Adam da diamonttema hala gülüyor. Hazreti Ayşe ile altı yaşında evlendi diyor ya. Ha şimdi ben bunu anlatırsam parantez içinde başka şey de söyleyeyim. Konumuzun dışı o gibi oluyor ama ya dedi Uğur sen ne diyorsun? Bir işte videolar var. Ee, Türkiye'de diyor pavyonda on üç yaşındaki kızları çalıştırıyorlar. Bir videolarda işte e, kızcağız, kadın çıkmış. Ben diyor işte on üç yaşında pavyonda çalıştım diye bir sürü yaşanmış hikayeler var. Onlarca hikaye var. O internette olan. Bir de e, kulaktan dolma bir sürü hikayeler var.
E sen bunlara karşı nasıl hiçbir şey demiyorsun? Peygambere kin kustuğun kadar bunlara niye bir müdahale etmiyorsun? Kin kusmuyorsun. Ne sosyal medyada ne e, gazetelerde bilmem nerede demiyorsun. Ha işine giriyor. Çünkü pavyona sen de gidiyorsun. Sen gidince iyi hoş ama hani peygambere iftira atmasını çok iyi biliyorsun. Ha, peki biz diyoruz e, bu şeyi nasıl anlayalım? Hadis-i şerifi. Hadis-i şerifi nasıl anlayalım? E, bir kere e, orada o yaşta e, o dönemde kimse yaşını tam olarak bilmiyor ki. Hazreti Ayşe'den başka altı yaşındayım deyip anlatan kaç tane sahabe, kaç tane hadis var? Biz de bilmiyoruz. Ha o dediği için ona göre ama bir sürü e, tarihi şeyleri e, yan yana koyduğumuz zaman farklı çıkıyor. Yok öyle bir şey. Yani ta, onu orada bir mesela bir sürü hadisler var elimizde. Farklı farklı söylenmiş. Farklı farklı geliyor. Bektaşi hikayesi diyor ki namaza yaklaşmayın. E, ama ilk başı içkiliyken namaza yaklaşmayın. Bu hikayeyi herkes bilir. Ya şimdi bazı şeyler değişebilir. E, Buhari'de de böyle oluyor. Oku baban gibi eşek olma. Oku baban gibi eşek olma. Bak duraklamayı farklı yerlerde durduğu zaman anlam bile farklılaşıyor ya. Diyor ayette altı günde yarattım. yirmi dört çarpı yirmi dört saat çarpı altı günde mi yaratıldı dünya? Ya orada ne demek istedi? Bunları nasıl değerlendireceğiz? E bunları söylemeden birebir aldın. E sen o zaman öyle alırsan e, Buhari'nin e, kitabını Kur'an gibi mutlak doğru olarak görmüş olursun. Mutlak doğru olmayabilir. O zaman eş ortak koşmuş olursun Buhari'yi Kur'an kitabına. Buhari'de peygamber yapmış olursun. Bunu nasıl anlayacağımızı bilmemiz lazım. Tarihi filmlerde adamın kolunda saat çıkması gibi bir şey. Böyle bir mantık olamaz ki. Yani doğru dürüst çoğu insanlar bu dönemde de öyle. Diyor ki adam ben hasat dönemde doğdu. Yok Ramazan'da vardı. Yok işte iftara kalkıyorduk. İşte ben doğdum o dönemdeydi. Bu şekilde anlatılır ki on beş sene, on beş asır geçmiş. O dönemde Hazreti Ayşe gitmiş. Sanki nüfus müdürlüğünden aldı. Ben altı yaşındaydım demiş. Bunları düşünemeyecek kadar beyin fukaraları, nöron özürlüler artık. Ya böyle bir şey. Ha bilmiyorum bu Diamond Tema neye göre böyle bu kadar izlenim aldı onu da anlamıyorum. Fenomen olmuş adam. Kafa basmıyor, fenomen oluyor. Yani bu yüzden bu videoyu e, yaptım. Herkese e, hayırlı günler diliyor, diliyorum. E, bu tip videolar için Ugur Erol Yeni Dünya YouTube kanalına bekliyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum kardeşlerim. Allah'a emanet olun.